Bugün sizlere kostüm yarışması gibi bir şey yapacağız. Ben bunu Bilek Gücü kanalından yanlış hatırlamıyorsam gördüm. Eğlenceliydi. İzlemek istiyorsanız gidip izleyebilirsiniz. Ben de çekeyim dedim. Şimdi ilk öncelikle Ecin ablam başlıyor. Başla.
Tamam.
Bir kostüm seçeceksin ve o kostüm eğer bende yoksa ee, puan alıyorum. Şimdi o yıldız çeli seçti. Bakalım bende var mı yok mu? Eğer bende mücevher varsa o kostümü satın alabilirim. Bakalım var mı?
Mücevherim yok.
Aa, bende o kostüm yok. Şimdi bir kostüm daha seçeceksin beni alt edebilmek için.
Ben bir puan oldum o zaman.
Evet, şu anda Ecin ablam bir puan. Eğer bir kostüm seçerse beni yenecek.
Bakayım.
Ne seçecek?
<laughs> Bilmiyorum. Aa, seçtim.
Bunun adı neydi hatırlamıyorum.
Peki bakayım.
Kötü ayran Colette'ydi herhalde.
Sıkı hayran. Sıkı. Sıkı. Sıkı hayran. Ha, pardon. Sıkı hayran Connie.
Ah be, o kostüm bende yok ve alamıyorum.
Aa, iki oldu.
Şimdi Ecin ablam bir puan oldu. Şöyle geriden başlayalım. Şeli seç girdim.
Seçeyim.
Şimdi ilk önce ben başlayayım.
Tamam başla.
Şöyle ne seçsem acaba? Şimdi güzel kostümleri sona bırakmak istiyorum ki bir kostümü bir daha seçemiyoruz onun için. Hmm, tamam, bu kostümü seçeyim.
Ya ben de kural yok ki.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Baksana iki tane şeyim var sadece. Efsanem var. Bende kural yok.
Tamam, o zaman bir, bir daha kostüm seçeceğim ve iki sıfır olacağım.
Hayır, arkadaşın yetmiş iki karakteri var. Benim altmış bir karakterim var.
Hmm, buldum. Çok güzel bir kostüm. Bu sende var mı?
Ciro veren bu kostüm var mı bilmiyorum. Ee, bende bu kostüm var <laughs> sayılıyor mu?
Ve şu anda ben bir bir şu anda durum.
Tamam.
En baştan geriden.
Ben başlatayım bu sefer.
Tamam.
Tamam.
Ne seçecek acaba?
Aşırı bir kolay bir kostüm seçeceğim. Büyük ihtimal bu kostüm sende yok.
Bakalım var mı yok mu? O kostüm bende var mı yoksa yok mu?
Yoksa alma.
Bende o kostüm yok. Satın mı alsam acaba? Neyse. Bir sıfırsın.
Evet. Şimdi tekrar o zaman kostüm.
Hayır, evet, bir tane daha kostüm seçeceksin.
Şöyle beklemem lazım. Aa, seçtim.
Bakalım bende o kostüm var mı? Kostümlerimi görme. Bende o kostüm yok.
Aa, iki oldu. iki, bir.
iki bir. Sıra bende. Şimdi seç.
Seçiyorum, bekle.
Ne seçsem? Aha, çok güzel bir kostüm.
Bekle, bekle, bakın. Al.
Orospu. Yani yok.
Yok.
O zaman ben bir tane daha kostüm seçeceğim.
Ben de şey. Neyse bu ho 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 boyu kullanırım ben.
Şöyle birazcık kostümlerim. Evet.
Al.
Sende var mı acaba bu?
Bakalım. Grif nerede? Al bu. Benim Griff'te kostümüm yokmuş ki.
Evet. iki iki oldu.
Tamam, bekle, sıra bende. Geçelim. Bekle. Bu var mı sende?
Yok.
Tamam. Bir kostüm daha seçiyorum. Aha. Bu kostüm var mı sende?
Bakalım.
Bakalım.
Var mı yok mu?
Kesinlikle yok.
Bende o kostüm yok.
Aha. Üç.
iki iki. iki iki.
Evet, ben iki değil miyim zaten?
Evet. Hayır, şimdi iki olmadın mı?
Tamam. Bir saniye, benim kafam karıştı. Ben iki değil miydim zaten?
Şş, neyse hadi üç iki olsun.
Tamam, seçelim.
Tamam, ne seçsem ne seçsem. Birazcık uzağa git. Sende peki bu kostüm var mı?
O ne? Ya benim o kostümlerle ilgili hiçbir şey yok neredeyse. Sadece Jessie'nin kostümü var. Bu nerede? Ben de bu var.
Var mı yok mu? Sen onu bana söyle.
Yok. Kaç oldu?
Sende peki bu mu var? Bu var mı? Şimdi bir tane daha kostüm göstereceğim ya. Bu var mı?
Yok. Boş boşuna karakter.
O zaman ilk üç üç oldu.
Üç, üç. Sıra bende. Tamam, düşünelim. Aa, sende bu kostüm var mı? Bekle.
Sende Squad Buster Shelly var mı?
Var tabii ki de.
Tam onu seç.
Hı.
Bende o kostüm yok. Başka bir kostüm seç.
Göğüs arkası şeyi seçeyim. Seçtim. Hmm. Aha, aha, aha. Bu kostüm var mı?
O kostüm mü? Bakmam lazım.
Yok. Yok.
Bakalım bakalım o kostüm bende var mı? Arkadaşlar bende bu karakterim yok acaba?
Var sende de.
Aa, gördüm şimdi. Maalesef yok.
Dört, beş, dört oldu.
Evet. Squad Buster Shelly seç. Şimdi ona alt edeceğim. Sen de peki beş olan kazanıyor bu arada.
Tamam.
Sen de peki
Kostümlerim tükeniyor.
bu kostüm var mı?
Ne? Aa, sende o kostüm, bende beri var mı ki? Ha, varmış. Ama benim kötü bir çocuk berim var. Kostümüm yok.
Ve dört dört.
Tamam, sıra bende. Seç seri.
Seçtim ben. Sana devam et.
Bekle kostümleri bekle bekle bekle. Bir saniye. Şu an kostümlerime bakıyorum. Aha buldum.
Bakalım o kostüm bende var mı?
Yok değil mi? Yok de.
Var mı bakalım.
Yok mu?
Şimdi ben sana bir kostüm seçeceğim.
Ya neden?
Şimdi ben dört mü olacağım?
Evet sen dört oldun. Hayır. Ben ekran kapalı.
Ben dört olacağım şimdi.
Ha.
Sende bu var mı?
Oha. Senin kostümün var.
Aşamalıdan çıktı.
Tamam. Şimdi sen dört dört mü oldu?
Evet, başlıyorsun. Hayır, sen başladın.
Bismillah. Hayır.
Sen başladın, ben bitirdim.
Tamam şimdi sıra tekrar bende ya.
Tamam.
Kostümlerime bakıyorum şu an.
Olmayan kostümlerinden de gösterebilirsin. Mesela Uno Chester gibi.
Ha.
Sonuçta o kostüm sende var.
Ama sende de var. <laughs> Yer miyim? Aa sende var mı?
Bende o yok.
Sen sende bile yok.
Sende vardır herhalde ya. Yokmuş sende. Hadi.
Ee, bu var mı?
Ne?
Bak ekrana.
O bende vardı herhalde.
Var mı? Tamam o zaman dur, kostüm değişikliğine gidiyorum. Bu var mı?
Tam bir saniye.
Bu.
Hayır, zaten melodi seçemezsin. Bende melodi yok.
Değil mi?
Evet.
O, o zaman ben kazandım. Beş oldum.
Melodi seçemezsin diyorum.
Ama ben ama bende Lola da yok.
Crow'da da saymadık. Lola var sende.
Yok ki.
Bakayım.
Bende Lola yok. Lola kapalı.
Tamam o zaman. Bakayım.
Tamam o zaman ben hala üçüm. Sen de o zaman bir sayı alamadın.
Ha.
O zaman sıra bende.
Tamam.
Sende bu var mı?
Ne? Aa. <laughs> Yok. Ben sushi hiç neredeyse hiç açmadım.
Tamam. Sende bu var mı?
Ne?
Dört oldu.
Tamam, bekle.
Arkadaşlar son sayı sağlam kostümleri en sona bıraktım.
Tamam. Sende bu var mı? Ya var deme ya. Ya yok de ya. <laughs> Ya cidden mi ya?
Arkadaşlar şimdi son kostümlerimi seçeyim mi?
Seçme.
Sende bu var mı? Tıs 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 tıs.
Ya.
Ve arkadaşlar ben kazandım.
Ya ben kabul etmiyorum ya.
Sen de tam bak. İki, iki yüzden yüz elliye düştük. Sende bu var mı?
Yok.
Tamam o zaman ben kazandım.
Ama bende Kenji yok ki. Onu seçemezsin.
Aa doğru. Tamam o zaman dur sayımı yok o zaman şey yapacağım hala.
Aa, neden?
Sende Grey var değil mi?
Bilmiyorum. Bakma. Oğlum Grey. Grey neydi lan? Ha, bende Grey var. Doğru. Ben açtım Grey'i. Hatta kaçak Grey var bende.
Hu hu ben kazandım. Ve videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve